Var mı lan gelen?
Bakacağım şimdi.
Gecelerin yargıcı da bizde.
Heh.
Ha, gecelerin yargıcı da bizde.
Yargıç kardeşim herhalde.
Kala kalabalık.
Oha! Oğlum çok kalabalık lan.
Oo! Aman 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 aman, silah da buldum, dur. Lan her yere indiler lan.
Ben Bende yok, bende yok. Ben şimdi Scar aldım da birini düşürdüm.
Ulan bir şarjörü boşa attım iyi mi lan?
Oğlum çok kalabalık lan.
Her yerde adam var, her yerde.
Ben demedim mi sana militere gelirler diye.
Özgür benim yanımdaki sen misin lan?
Ee, benim. Benim de silahım yok.
Dur. Dur sakin. Tatlı şey.
Benim etrafım çok kalabalık.
Bir burada adam var, bitmedi.
Ben burada bir şeyler yapıyorum ya.
O biri birini yatırdı.
Gel, bunların silahları mı yok? Ne yapıyorsunuz siz burada? Alo?
Oğlum ben burada bir şeyler yapıyorum, sen orada ne yapıyorsun lan? <laughs>
Oğlum her yerde adam var. Kulaklarım sağır olacak bak.
Anam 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 anam.
Sadece mermiye ihtiyacım var ya.
Oyunda ilk defa bu kadar çok ses duyuyorum.
Bu ne lan böyle?
Bir şey diyeceğim, siz iyi misiniz?
Ben gayet iyi durumdayım da bir mermi var.
Yani.
Gel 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 gel. Oğlum yerde kilmi alıyorum lan, bir şeyler oluyor bak buradan.
Her yerde adam var biliyor musun?
Mermiyi de buldum, lütfen.
Ben biraz uzağım size, geleceğim ama.
Zayiat vermek istemiyorum, çabuk.
Canım az ya.
Şu bizim atladığımız yer var ya, her zaman oraya doğru oynayak gel.
Tamam tamam geliyorum.
Kardeşim bu ne lan, her yerden sıkıyorlar lan. Bak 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 bak.
Ne durumdasınız da, ben burayı temizledim.
Yo ben gayet iyiyim, şeye gidiyorum. Bizim her zaman atladığımız yere.
Bana dikkat edin, rüzgar aldım.
Adamsın. Ne bokuna yarayacaksan.
Rüzgarı da sevmezsin.
Hiç de sevmem.
<laughs>
Gel gel gel, durumda bak durumda.
Geliyorum. Geliyorum ama ben hala burada çatışıyorum birileriyle.
Baba ne oluyor lan?
Oğlum sen bir saattir adam düşürüyorsun lan, kaç kilon var?
Ben anlamadım ki İbrahim, dört tane de daha fazla olabilir. Tel, teli de düşürdüm bak, teli de düşürdüm.
Hala düşürüyor lan. <laughs> Ben de düşürüyorum.
Şerefsizim üç x'i buldum, her yeri düşürüyorum bak.
Yalnız benim beş leşim oldu. Benim daha fazla kilim olması lazım ya.
Ben daha yeni size oynayabiliyorum ya. Geldim geldim az kaldı.
Çok daha fazla kilim olması lazım. Neyse. Radyoda da vardır. Ki
Şeyden ses geliyor ya, telin oradan.
hiçbir yerin bittiğine emin değilim ya.
Ben de değilim.
Bak kim... Şu ta nereden atıyorlar bak.
Çok çok ileriden geliyor.
Ta nereden atıyorlar bak.
Çok ileriden geliyor.
Ta nereden atıyorlar. Vay anam vay lan. yedi kilim oldu.
Tamam tamam. Burada doludur bence ha.
Daha elli bir, elli bir kişi hayatta. Önce radyo, radyo, radyo boş olamaz.
Burada doludur.
Nereye düşürdün lan Özgür? Radyoyu mu düşürdün Özgür?
Yani.
Adamsın lan Özgür. Anam anam önümdeler lan.
Vur vur. Geliyorum ben, arkandayım. Oğlum yargıç düştü.
Tamam bura bura bunlar düşük de. Sen nereye düşürüyorsun lan bu? Ha sen bu adam seni vurdu.
Ee la bunu ben vurdum.
Vay it oğlu it seni.
<laughs> Yargıcı tutuyorum ben.
Yargıcı tut baba. Aa, bitti mi sence?
Sanmıyorum.
Anam görünürde kimse yok. Basmala.
Bitti mi lan orası?
Ya tamamıyla bittiğini söyleyemem ama kimse yok.
Oğlum dur lan, birini gördüm.
Bak çıkamıyorum. Allah seni kahretmesin.
Biz burada savaşıyoruz ha.
Dur oğlum çıkmaya çalışıyorum. Ha çıktım. Anam çıktım.
Düşmanlar radyoda.
Radyo radyoya geçiyor geçiyor geçemedi lan.
Helal lan sana.
Tüh.
Ee, dokuz kill.
Güzel sprey daha.
Bit artık burada gidelim şuradan ya.
O değil, biz kaç kilo aldık lan buradan?
Bot da herhalde ya. on kilim var.
Çok vurduk biz burada.
Bence hala adam var burada. Oğlum kim nereye sıkıyor bir info verin lan. Alo! Golem sen de mi yakaladın bir tane? Bak bak bu gerçek adam zıplıyor.
<laughs>
Uçağın orada.
Bozkurt diyor lan.
Aynen. Zıplıyordu. Havada yakaladım o enayiyi.
Bravo sana. İlker abi kaç kill var?
Şu an on bir olacak baygınımı çekersem eğer. İyi kill toplu. Sende kaç tane var ki?
Bende dokuz var. Özgür sende?
beş.
Güzel. İyi, iyi, iyi almışız lan.
Oğlum yirmi altı kile yakın aldık. yirmi altı kilo aldık lan. Yargıçın sesi gelmiyor. O da bir o da bir kill almış olsun.
Bence hala da aha var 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 var. Var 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 adam var.
Var mı?
Evet evet evet. Ateş ateş attım gidiyorum bakalım. Öldü.
Allahu Ekber.
Tamam o da öldü.
<laughs> Virüs mü?
Virüsmüş baba.
Ben bu virüsü sevmiyorum.
Virüsü bitirdim. <laughs> Nasıl öldü?
Virüsü bitirdin mi?
Virüsün virüsü son verdim.
<laughs> Yapıyorum bazen böyle espriler.
Aynen aynen. <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim.
Chris, seni bir durgun gördüm kardeşim bugün, neden?
Ya modum yok ya.
Mod.
Modum düşük bu aralar.
Modun yok mu? Teşekkür ederim.
Sezai.
Sezai. <laughs> Bir enayi desene. Bir enayi yap lan.
İlerleyen zamanlarda.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Run. O çünkü nasıl boş olur ya?
Pochinki ne durumda lan? Oğlum bu ne lan?
Adam kalmadı la oyunda. Oyunda adam kalmadı ya.
Vallahi billahi oğlum ne temiz bir maç olduydu la.
Ya militeriden işte böyle çıkınca işte o zaman meyvesim gelmişti böyle bir elli vururuz diye de.
Harbi militerden yirmi altı yirmi yedi kille çıktık lan. Aa, o ne lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Sen niye indin?
Ben burada burada adam var zannettim. Evde mi?
Aynen. Biz buradan ses aldık.
Neyse. Çatıya çıkarsa dur. Hayır.
Ben birini vurdum.
Devam var mı?
Birini daha... Yo, ben bunu sildim.
Baba böyle kilisenin ben papazını var ya. Yok. <laughs> Burada adam adam yok, gidelim. Oğlum burada da araba var.
Tarihi eser gibi anasını satayım.
<laughs> Hadi gidelim.
Bizim araba... Ne oluyor lan? <laughs> Bizim arabamız var.
Şu buyum. Yürü. İtin biri bana ateş etti. <laughs> Yürü.
<laughs> Ne oluyor lan diyor.
Özgür Bey vakti geldi bence kardeşim ya.
Havlayan köpek ısırmazmış.
<laughs>
<laughs> Seni espritüel çocuk seni.
Özgür Baba yaptı yine yapacağını.
Oğlum ayak sesi geldi lan bana.
O ne oğlum, her yerde araba var, adam yok. Var mı?
Bir kere bak şimdi ne yapacağım.
Ne yapacaksın lan?
Bak izle.
Ha evde. Hayır ya, benden yemedi demeci. Otur lan.
Humbaracı İlker yapıyor yine de.
Bombaracı atıyor yine, dur. Bombaracı iki tane attı.
Ben rushladım.
Baygın.
Bravo sana. Salih! Geliyoruz.
Ee, sondaki rakamı da özellikle yazmış sanırım. <laughs> Neyse.
Salih kendine iyi bak Salih.
Kankaları yok mu bunun ya? Salih Baba yok mu kimsen? Alo! Temiz mi?
Ben ona hareket yapacaktım.
Ne yapacaktın lan?
Amuda kalkıp vuracaktım.
Kilim vardı yoksa sana salardım onu ya. Yam yam gibi vuruyorsunuz zaten sabahtan beri militerde. Bak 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 bak.
Hocam bunu da ben vurabilir miyim?
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ ol abi.
Hadi hadi defolup gidelim. Kimse kalmadı lan yine.
Güldür güldür.
Tet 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 tet.
Nereye gideceğiz lan? Oğlum alan karşıda bitiyor ha.
Bakacağız. Son on beş.
I got
Alan karşıda bitiyor.
Ne?
supplies.
Militerde mi bitiyor?
Aynen.
Köprüyü tutmuşlar mıdır acaba?
Bak.
Bilmiyoruz ki.
Golem e, itlik serserilik peşindesin lan. Ha neden? Ha, sen de kill topladın herhalde ha?
Zındıklık hainlik yapıyorum. Bir şeyler yapıyoruz ya abi.
Yoksa bu e, neyse.
<laughs>
<laughs> Karşımda kilise var.
Deniyoruz bir şeyler.
Papazından yola çıktı tamam mı?
Bizim şoförümüz kim abi?
Watch out!
Neden yargıç abi bizim şoförümüz?
Abi yargıç senelerin şoförü lan.
Yargıç. Var mı lan adam? Ses, ses almadım ama.
Ben de anladım. Arabayı değiştirek ama.
Neyse.
Bak yargıç gördün mü? Direkt şoförlüğe atlıyor çocuk.
Baba yargıç helal olsun kardeşim. Oyakta, oyakta <laughs> şoförlük yapmış zamanında. O da. Adam mı var lan orada?
Görür gibi oldum.
Abi kime atıyorsunuz ya?
Görür gibi oldum ya.
Bana nasip olur mu lan o zaman?
Bilmiyorum ki.
Nerede göremiyorum lan?
Bakıyorum. Şu kırmızı binada ya.
Ha bu üç katlı da mı?
Aynen aynen üç katta.
Bombala baba, bombala, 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 bombala. Çek baba, çek.
Ben rushladım bu adamı bu arada.
Düş lan bombama. Atlarım diye bakıyorum da yok.
Nerede lan bu?
Sizin aklınızmış.
Ha burada burada. Tamam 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 tamam.
Sizin aklınızmış kardeşim. Yani üzülerek size teslim ettim o adamı. <laughs> Gidelim.
<laughs> Üzülerek mi?
Hep beraber takım alo hadi gidiyoruz. Ben buggy'yi aldım gidiyorum baba.
Baba işin gücün rast gelsin ya.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun.
Ben de gelebilir miyim? <laughs>
<laughs> Seni köpek seni. Hadi gidelim.
Sizi öyle bir köprüde yakalamıyorlar ki.
Özgür ağzını hayra aç abim.
Aynen Özgür. Bu maç bu maç hiç olsun istemiyorum.
Yakalarlarsa. Evet. <laughs> Ulan nereye geldik oğlum, yine militarilere geldik ya. Oyun burada başladı, buradan bitecek acaba?
Başladığımız yere döndük abi. Peki vakalar artıyor mu hocam? Vakalar.
Vakalar artıyor gitgide, günden güne artıyor.
Virüsü temizlediydin.
Günden güne artıyor aynen.
O virüs bir virüs değil Özgür kardeş. Bak şimdi vakalara izle.
Bir sakin. Bir sakin şimdi. Son sekiz bu oyunu vermem buradan.
Militer dolu mu ki? Ben de vermem.
Militer dolu. Bence. Uf. Abi o delikanlı kimdi ya?
Oho.
Abi o delikanlı hangimizdir ya?
Oho. Vallahi helal olsun.
Ben bu delikanlı Özgür'den başka kimsenin yapacağını düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyordum şahsen.
Yani yapsa yapsa crash yapar. Nereye atıyorsunuz lan?
Militerin içi dolu abi.
İçim dolu.
Aha.
Watch out!
Böyle uzaktan şimdi vursak basamayacağız. Bence gelin götüm götüm gidelim. Göremiyorum lan. C'nin içinde mi?
C'nin içinde, C'nin içinde.
Orta C'de mi?
İçinde de var, dışında da var.
Aa biri boş. Vay anam vay be.
Peki kolda bir sıkıntı var mı?
Ufaktan.
<laughs>
<laughs> Ufaktan. İlk oyunum olduğu için ellerim soğuk.
Ben birini yatırdım bu arada.
E gidelim o zaman hadi.
Ya, gidelim.
Orta tarafta mı dolaşıyor?
Özgür'ün fişeğini bekleyeceğiz mi?
Özgür alsın gelsin bence ya.
Ya gidin siz ya, ben siz.
Bana bir tane koydular ha.
Sıkıntı yok.
Bir şey olmaz.
Benim ben de bir yedim gibi de göremiyorum.
Gördüm onu da çok uzak kardeş. Burada üç üçte vuramıyorum bunu ya. Yanıma yanıma bir yandaş bulsam oynayacağım.
Aa.
Bak yanıma sadece yatarsam kaldıracak bir adam lazım bana son.
Sayın Deus, bana ne derler biliyor musun? Bana ne derler biliyor musun?
Ne derler?
Keskin nişancı golem.
Ne alakası var oğlum, ben yandaş arıyorum diyorum, sen keskin nişancı diyorsun ya.
Tamam işte ben de keskin nişancı atıyorum, görmüyor musun?
İyi ki keskin nişancı bey lütfen gidelim artık.
<laughs> Bekleyeceğim.
Gelen varsa gelsin. Vallahi ben gitme kararı aldım. Alo şey attım önüme.
Ben fişeğimi almadan hiçbir yere gitmem.
Kardeşim fişeği, fişeğinle sana mutluluklar dilerim.
O, o yuvarlama işi benden sorulurdu ama.
Yargıç yatırdı yargıç bak.
Sen yine bir şeyler yuvarlıyorsun ya aşağıda.
Kardeş yuvarlıyorum vallahi, bu da çok yavaş gitmesi çok iyi bir şey de. Yol kenarı C'deyim şu an. Direkt ortadan gitsem mi çatıdan yön... Çatıdan bakacağım ya.
Yatırabiliyorsan yatır. Ben zaten peşindeyim.
Bekle bir çatıdan bakayım. Aa, iki C'nin arasına bak.
Oraları buzlamışlar la.
Kardeşim. Burun bazen güzel bazen kötü ya.
Hmm. Dışı seni içi beni yakar İlker abi.
O orada var ama adam. Yok. Bana ateş eden yok. Anam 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 anam.
Araba gidiyor lan.
Çok yedi lan. Çok yedi ya.
Tüh.
Tek de herhalde o. Sal onu, gel buraya, buraya oyna.
Hadi lan oğlum İbo, yapar mısın?
<laughs> Ha gördüm.
Bravo lan. Basalım mı? Onu ben de düşürmüştüm lan bir defa.
Bunu evet biriniz daha düşürmüştü bunu. Ben oynayacağım. İkincisi ona çok vuramadım ya.
Bas bas.
Yanar mısınız? He?
Yaktım biliyor musun orayı?
İnşallah.
Vallahi yaktım gibi hissediyorum.
Alevi de bastım.
Yandım ben.
Çok yapar mısın?
Ah lan. Al lan şunu.
Yapma lan, geldim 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 geldim.
Al şunu. Adamsın.
Ben de aldım.
Kim o? Kreş. Kreş baba.
Kurtarıcın.
Babaların babası Kreş baba.
Kurtarıcın arkamda.
Bak rum falan koyuyor önüme. Bak Özgür'e bir bak. Bak şerefsizin bu oyunu gerçekten isteyerek oynuyor ya.
İstiyor değil mi?
Baksana şu kaldırışına falan benim.
<laughs>
He?
Ne kadar asil.
Bu ne lan?
Neyse on altı kilim var. Ne lan o?
Abi galiba on yedi oldum. Abi ben vurmuşum abi, özür dilerim ya.
Neden yaptın abi bunu? Abi neden yaptık bunu?
<laughs> Adama bir kurşun sıktım biliyor musun?
Son üç adam kaldı. Son üç adam kaldı.
Adama bir kurşun sıktım.
Bu arabayla giden tekti. Acaba bu son gelen miydi? Ya da üç ayrı adam mı var?
Ya gereksiz artılardan sonra bu artı iyi gelmiştir sana.
Evet. Çok gereksiz artılar alıyoruz kaç maçtır. Sevmiyorum ben öyle.
Ben de sevmiyorum. Ya şöyle çatışmalar çok hoşuma gidiyor.
Hakkımla alacağım artıları seviyorum ben.
Maç ortası boştuysa çok zevkliydi başıyla sonu.
Bak adamları gören, aha bak biri atıyor yere bak. Bak biri anam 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 anam. Kimler nereye atılıyor abi?
Crash sıkıyor lan.
Bu kurşunlar nereye gidiyor abi?
Tepede adamlar. Adamlar tepede tepede.
Hangi tepede?
Öbür tepede. Sol tepede. Gördün mü bak M yirmi dört falan var.
Ha gördüm gördüm orada.
Aman aman.
Yani şeydiler de düşürsek bile kaldırırlar.
Başlayalım mı orayı?
Allah ben gidiyorum.
Yuvarla sen önüne bir şey.
Yuvarladım. <laughs> Tamam çok yavaş.
<laughs> Ya biz önünden gitmiyor.
Çok yavaş gidiyor ya.
<laughs> Arkasından da gitmiyor.
Allah çok yavaş gidiyor.
<laughs>
Dur dur dur, beni fark etmediler. Kim o yanındaki? Dört numara bak. Hadi git yanımdan.
Vuruyorum vuruyorum düşmüyor bak.
Git yanımdan.
Çıldıracağım bak bak.
Herkes ateş ediyor.
Bana sıkıyorlar la.
Üç kişi mi onlar?
Bilmiyorum. Muhtemelen son bunlar ya.
Ya benim farkında değillerdi. Umarım hala da farkında değillerdir, ben gidiyorum.
Abi işin gücün rast gelsin de.
Çektim barrel'ımı.
Ölürsen tutamayız seni, haberin olsun.
Lan ölsem ne olur? Zaten üç kişi kalmış, siz vurursunuz ya. Ben de kalmadan oradan şey yapmam. Kendimi düşüyorum. Çıktım. Bir.
Bir.
İki. Evet, üç kişilermiş.
İki. Helal lan sana. Kaç kill aldık lan?
<laughs>
Kaç kill aldığımızı çok merak ediyorum şu anda. Lütfen killleri bir hesaplayabilir miyiz?
Yani bende on dokuz kill var. otuz beşi geçtik rahat da.
Bende de beş vardı.
otuz üç, otuz dört, otuz dokuz killimiz var.
Çok güzel kill.
Daha adam bulsak vuracaktık biliyor musun o oyun?
Ben bu el elliye gider diyordum bu arada.
Vallahi ben de gider dedim militerdeyken ama elinize sağlık.
Olsun, güzel maçtı hocam. Tebrik ederim hepinize.
Elinize
Hepinizin eline sağlık.
Hepinizin eline
sağlık.
Teşekkürler.
sağlık.
Görüşmek üzere.